Tarım ve hayvancılık şehri Sivas'ta çiftçiler ve besicilerin sorunları, istekleri ve soruları artık Kanal 58 ekranlarında anlatılacak. Sivas Ziraat Odası eski başkanı Durmuş Şeker'in hazırlayıp sunduğu programın ilk bölümü dün akşam ekranlarınıza geldi.
Programlarıyla beğeni kazanan Kanal 58'de dün akşam yeni bir program daha izleyicileriyle buluştu.
Evet, iyi akşamlar sevgili seyirciler. Ben Durmuş Şeker. Memleketin televizyonu Kanal 58'den herkese hayırlı akşamlar diliyorum. Yine Kanal 58 her zamanki gibi ilklerden birini yapmaya ve başarmaya kanaat getirdik.
Tarım ve hayvancılık şehri Sivas'ta çiftçiler, besiciler ve arıcıların tüm sorunları, beklentileri ve soruları Kanal 58 ekranlarında cevap buluyor. Sivas Ziraat Odası eski başkanı Durmuş Şeker'in hazırlayıp sunduğu programın ilk konuğu Cumhuriyet Üniversitesi Veterinerlik Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Haki Kara oldu.
Sizlere de programınız hayırlı olsun diyorum. İlk programa bizi çağırdınız, bizi onur ettiniz, teşekkür ediyorum. Umarım uzun soluklu bir program olur.
Kara programda Sivas'taki hayvancılık potansiyelinden söz etti.
İşletmelerin rentable olabilmesi için uygun şartlara haiz işletmeler kurulması, bunlara hayvan ilgili bölgeyle ilgili adapte olabilecek, o bölgeye iklim şartlarına uyum sağlayabilecek, verim özellikleri en üst seviyede olacak ilgili hayvanların seçimi, üreme ile ilgili özellikle tohumlama, suni tohumlama ile ilgili sorunların olduğunu görüyoruz.
Yetiştirilen hayvanların sağlığının önemli olduğuna dikkat çeken Veterinerlik Fakültesi Dekanı Kara, hayvancılıkla uğraşanların dikkat etmesi gereken hususları da anlattı.
Bu arada ciddi bir besleme sorunu, VTR'mizde de izlediğimiz gibi oradaki veteriner hekim arkadaşımız işte desteklerinden bahsetti, protein desteği, şu desteği.
Evet.
Tabii besleme çok önemli. Yaşama ve verim payı. Verim payı bizim için önemli olduğuna göre oldukça iyi yemlerle beslememiz gerekiyor.
Kara ayrıca Sivas'ta var olan manda sayıları ve yetiştirme koşulları hakkında da bilgiler verdi.
1500 civarında bir manda varlığımız vardı. Şu anda bir kısmı bunların proje kapsamına alındı ve ciddi destekler veriyoruz bunlara. Hatta pazartesi günü de il özel idaremizin katkılarıyla dışarıdan 20 tane manda boğası getirdik ve bunları yetiştiricilerimize dağıtacağız. Bir programımız var.
Sevgili izleyenler, ana haber bültenimizin sonuna geldik. Yayında ve yapım